Efendim herkese selamlar, ben Seyhan Soylu. Bugünkü konuğum Nur Şen. Yani hem Nur Şen hem Nur Şen. Yani ismi Nur, soyadı Şen. Kendisi şen şakrak biri. Eğlenceli, hemen iletişimde kuruyor. Bu galiba mı yapmış olduğu meslekten dolayı mı Nur Hanım?
Belki de ya da bilmiyorum, ben tek çocuk dünyaya geldim. Hani çevremin her zaman çok geniş olmasını istedim. Belki de o içimden beri, çocukluktan beri gelen bir istek olduğu için.
Mantralarla aran nasıl?
Hmm, yani kullandığım var. Bazı olumlamalar da yaparım.
Öyle mi? Ben mesela ben mesela Gayatri mantrasını çok dinlerim. Ve yararlı olduğunu düşünüyorum.
Öyle ve
Önemli bir mantradır.
evet ve hani söz büyüdür ya. İçerisindeki hani o titreşimler de zaten bizi gitmemiz gereken frekansa götürüyor ve genişletiyor.
Mesela vücudunuzda kötü bir elektrik olduğunda ne yaparsınız? Topraklama olsun diye toprağa mı çıkarsınız? Yoksa onu
Topraklama ya da su.
arı, arınmak lazım.
Duş. Aynen öyle.
Yani vücudunuzu değil aslında ruhunuzu arındırıyorsunuz.
Evet.
Yani toprağın üzerinde yatarak, düşüncelerinizi kapayarak onu topraklama haline getirebilirsiniz. Gökyüzüyle e, iletişim kurarak kendinizi o ışığın içine sokup arındırabilirsiniz.
Evet. Evet. Evet.
Bir nevi musalla taşına yatmış gibi. Musalla taşında insanların böyle enerjisini böyle kenara atmak gibi, düşünceyle, ışıkla temizlenmek gibi.
Tüm korkulardan, endişelerden, evet.
Peki ışık mı bizi temizliyor? Biz mi kendimizi kirletiyoruz?
Zihin diyelim buna.
Peki.
Zihne tutunuyoruz.
Bazen fikrimiz yetmiyor mu?
O yüzden olabiliyor. Ee, ama oradan çıktığımızda, dışarıdan gözlemlediğimizde tekrar aynı ışığa kavuşuyoruz.
Peki aynı ışığa kavuştuktan sonra o ışığın sonu mu yoksa ışık sonsuz mu?
Sonsuz. Direkt.
Peki o kadar sonsuzluğun içerisine giderken tekrardan kirlenir miyiz? Ardımızdakiler bizi kirletir.
Belli dönemler olabilir. Belki durabiliriz. Bir pause dönemi olabilir. Evet, geçmişe tekrar tutunup bir şekilde biz kendimizi oraya sokmuş olabiliriz. Ama bir bakarız ki yine o bizim için hayırlıdır. Aynı ışığı aslında yeniden döndürecektir.
Peki varlığın içerisinde bir hiç miyiz, hiçliğin içerisinde var mıyız?
Bunu bir döngü olarak söyleyebilirim. Aslında hem hem yasası gibi bir şey. Hem varız, evet, hem varız hem yokuz.
Yani hep ikisi. Varla yok gibiyiz. Yani sanal bir vizyonuz aslında.
Evet.
İnsan ne isterse o kodlardan oluşuyoruz.
Evet. Evet.
Peki bu kadar kodlarla e, oluşan ve insanlarla iletişim kurarken de terapiler, terapiden neden, terapi deyince ne algılıyoruz?
Ya bu galiba biraz insanlara aslında psikolojik, e, hani orada sertifika ya da psikolog olmadığım için bir altyapıda bazen insanları geri tutuyor. Hani ve şey olarak algılanabiliyor. Çok popüler oldu. Herkes terapist, herkes koç gibi.
Nur Hanım, e, bazen masama öyle insanlar geliyor ki kara cahil, hiçbir şeyden haberdar değil. Yani bir de beni e, programıma, işte benim zaten programımdan tüm gelirlerini e, ihtiyacı olan insanlarla jest yaparak hareket ediyorum.
Bu, yıllardır böyle bir döngü hazırladık. Ama vermiş olduğumuz referanslarla insanlar tabii ki e, karşılık olacak. Yani çünkü bana güvenen insanların konuklarıma da güvenecek ve bu beni, bana zarar verecek. Ben ikna olmadan, karşımdaki insan beni ikna etmeden ben başkasını ikna etmek istemem veya referans olmak istemem. Peki bu kadar cahil, bu kadar bilgisiz insanların nasıl cesaret ediyor terapistim ben diye veyahut da danışan, danışanlarım var benim diyor. Ne danışacaksın o kadına? Veyahut da o insana ne danışabilirsin ki hiçbir şeyden, bilgiden haberdar değil. Tamam, profesör değil, tamam, doçent değil, tamam, doktor da değil, psikolog da değil, psikiyatrist da değil, sosyolog olmuş. Yani mesleki kariyer veyahut da işte e, bu konuda eğitimler almış, seminerlere gitmiş, takip etmiş, bu işi irdelemiş, bilgi sahibi. Karşındaki insana bir şey sorduğunda onun cevabını alamıyorsan, karşılığı yoksa o zaman benim ruhumun karşılığı nerede?
Şöyle söyleyeyim, burada bize o kişiye danışırken aslında düşen görev bu. İlk başta onun aslında kimlerden bu dersleri, eğitimleri aldığını aslında araştırmak da var.
Hı hı.
Evet, ben bu insana gidiyorum demek değil, önce araştırmak. Çünkü bu yol kendimizi araştırma da yolu.
Yani ben sevdim de ona gideyim de tedavi olayım, olmaz böyle bir şey.
Hayır, tabii ki.
Yani zaten tedavi dediğim şey ruhsal bir terapi.
Evet, ruhsal iyileşme ve kendini soyma diyebiliriz.
Yani aslında parayla kazanılmış bilgi sahibi olan birine dertleşme. Arkadaşımla, ailemle değil de birini anlatmak istiyorum. Aptal olmadığımı düşünüyorum, deli olmadığımı düşünüyorum, aklıma malik olduğumu düşünüyorum. Onun yerine işi bilen, tecrübeli olan bir insana anlatıp dertleşmek istiyorum ve sırlarım, sırlarım da onda kalacak.
Pek tabii. Pek tabii ki.
Böyle bir meslek aslında.
Evet.
Danışmanlık aslında çok özel bir meslek.
Çok.
Yani hukuk danışmanlığı da öyle. Nasıl akıl sorarsın, dersin ki bunu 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 bu suçu işledim.
Evet. Evet.
Bunun çaresi ne dersin? Onun gibi yani. Veya emlak danışmanına, emlak danışmanına ya benim bir evim var da bir ekspertiz yapar mısınız?
Çok özel bunlar, evet.
Bu evin fiyatı ne? Bana göre beş yüz bin lira da ama size göre üç yüz bin liradır. Başkasına göre belki bir trilyon. Bilemiyorsunuz. Ama bu işin ehli olanı ekspertizleri, emlakçılardır. Bunun gibi düşünmek lazım.
Kişisel veri diyebiliriz. Hani şu an K V K K kapsamı hep deniyor ya, hukukta da bazı o kişisel verinin altında her şey, kimlik numaranız, adınız, soyadınız, cep telefonunuz bile bir kişisel veri.
Hı hı.
Sizin bu danışmana gittiğinizde de ruhunuzla ilgili paylaştığınız her şey de bir veri.
Peki kişisel, kişisel verileriniz size yanlış bilgi verirlerse?
Ruhunuzun verisi.
O da sizin karşınızdaki danışmanın ne kadar sizi dışarıdan uzmanlıkla gözlemlediği ve yönelttiğine bağlı. Siz evet zaten yanlış yönlen-, kendinizi yanlış yönlendirdiğiniz için bir şekilde rehbere başvuruyorsunuz ve o, o anda da o rehberin size vereceği destek, yönlendireceği sorular ve sizin kendinizi bulacağınız adım neyse onu çok belirliyor.
Nur Hanım, kendinizin ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz anlar oluyor mu bir terapiste?
Evet, hala alıyorum.
Ben deli, ben de, öyle mi? Ben deli miyim dediğiniz oluyor mu?
Deli miyim değil. Hmm, İlk başta ben hep şeyle başladım. Annem, anneannem ya da geçmişimdeki olan kadınlar gibi yaşamak istemiyorum deyip büyümek iste- cesaretiyle, isteğiyle yo-, bu yola girdim ve hala aynı şekilde ilerliyorum. Ve hep şey dedim.
Bilgi de zaten çocuk gibi büyütmek lazım.
Bunun altında evet, evet. Ya çocuk bilgeliğini kullanmak aslında. Evet, çocuk kalabiliriz ama gelişime cesaret etmek de çocuğun limitsiz o coşkusunu, merakını da kullanmak gerekir.
Cesaretli misin?
Evet.
Peki e, bazen cesaretin kırıldığı oluyor mu danışanlarından dolayı? Ya bu da bu da olur mu dediğin oluyor mu?
Ee, dan- karşınıza çıkan herkes sizin yansımanız olduğu için kendimde bir yansıma aynı nokta da görüyorum onlarda ve şey diyorum.
Nokta arıyorsun.
Artık şaşırmıyorum. Evet, bu olabilir ama neden var ve nasıl çözülebilir?
Nasıl çözülür?
Cesaret önce. Gerçekten o inan, cesaret, in, şöyle söyleyeyim, inanç o kavramı değişebilir.
İnanmak. İnanç da çok önemli değil mi?
Neye inandığınız çok değişir.
Hayır, yani tanrısal boyutta söylemedim.
Yok.
Yani bu diyaloğu kurduğunuz kişiye de inanmanız lazım.
Tabii ki, tabii ki. İlk başta zaten onunla gittiğiniz için inanıyorsunuzdur. Ama ilk önce
Ha inanmadan dahi bir gideyim falan diyen tipler de var ya.
ha, o, o da olabilir. Yolda o da sizi inandırabilir. Ama kendinize önce o içinizdeki cesareti ve ateşi görmeniz lazım. Çünkü aynada kendinizi göreceksiniz ve onunla yüzleşecek misiniz?
Birlikte ateşi o zaman söndürebilirsiniz.
Söndürüp yeni bir ateş yakılabilir. Çünkü sönen şey zaten size hizmet etmeyen, e, eskide kalması gereken bir şey.
Fonex. Fonex.
Evet.
Yani onun için şöyle bakmak lazım hayata. Sen ne kadar yanarsan o ateş büyür.
Evet.
Gözyaşların eğer damlarsa ateş söner, kül olur gider. O ateşten bir kor çıkarmak lazım. Yarınlara umut. O umudu yumaklamak lazım. Sarmalamak lazım. Sevmek lazım ki yeşersin.
Aşk için ölmeli aşk, o zaman aşk diyesim geldi benim de.
Ya.
Arkadan çaldı böyle.
Ya.
<laughs>
Peki, beynimizin arkasında bilincimiz, Bilincimiz bize her şeyi söylüyor aslında. İnsan kendini tedavi edebilecek kadar Rabbim bizi kutsal yaratmış, özel kılmış. Peki bu özelliklerimizi kullanamayıp bu keşmekeş hayatın içerisinde hayat gailelerimiz neden oluşur?
Otomatik pilotta olmayı seçiyoruz.
Ondan.
Ve gidiyoruz, evet.
Peki bu otomatik pilotla gidildiğinde gene de böyle e, ineceğin alan o uçağa kodlanmış, programlanmış.
Evet. Evet.
Ama bazen hiçbir şeyi kodlamadan, programlamadan yanlış bir alana inersek, inerken de orada türbülans varsa ne olur?
Biz ona belirsizlik diyelim.
Peki,
Belirsizliğe atılabilme cesareti diyelim.
peki belirsiz olan bir şeyi somut halde nasıl gösterebiliriz?
Somut halde biz zaten ona atıldığımızda zaten somut hale dönüşecek.
Sizin için soruyorum.
Korkmadan içine sadece atılmak ve kulaça atmak gerekiyor.
Düşüncelerimiz aslında soyut bir kavram.
Evet.
Onlardan korkmamalıyız.
Evet.
Somut olan tek şey biziz.
Somutlaştıran diyelim. Beden de somutsuz ve somutlaştıran biziz.
Somutlaştıran. Tabii tabii. Tabii tabii. Yani mesela acı da belki böyle bir şey.
Evet.
Belki acı da sanal. Aşk sanal olduğu gibi, duygularla biz onu yaşadığımız gibi. Belki yutuyoruz, çok güzel geliyor, lezzetli geliyor o yemek bize. Belki o da sanal. Duyuyoruz. Belki telepatiyle anlıyoruz da duyduğumuzu zannediyoruz. İşitsel anlamda. Belki görmemizin sebebi hepimizin kodlarımızın bir alanda olması.
O evet, birbirimize görünmez ağlarla bağlıyız der Sayın Fırat Neziroğlu ve benim evet.
Yani onun için hayata böyle bakmak lazım. Peki acılar yumak yumak olursa o acıları çözebilir miyiz?
Evet. Ama önce aşırı o acıyla derinde sürüklenmek lazım.
Ne kadar sürüklenir insan o acıyla?
O süre, herkesin süreci kendine has.
Sonsuza kadar da gidebilir. Peki o acıları e, o sürüklenmekten kurtarabilecek gene insanın kendisi ve doğru insanlara gitmesi değil midir?
Evet. Çünkü herkes kendinin kurtarıcısı.
Peki kendinden daha bilgili birine denk düşmezsen bu sende karma yaratır mı?
Eğer senin bundan önceki kısır döngüne eşlik ediyorsa evet.
Hayır, danışan anlamında söylüyorum. Yani kişisel gelişimci anlamında veyahut da terapist anlamında.
Hmm.
Gittin, kadın veya adam, yani senden üst bir bilinçte değil, çok da bilgi sahibi değil. Bendeki sorunu daha da büyütebilir.
Şöyle söyleyeyim, orada kişisel koruma kalkanı çok devreye giriyor. Ben kendime her zaman sabah uyandığımda koruma kalkanı açarım. Eee,
Yani ana temelinde size gelen insanların da inanması ve birlikte yol alırken de güvenmesi lazım.
aynen.
O güvenirken de e, doğru argümanları seçmek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle ve Kendinin de aslında korunduğuna da inanması gerekiyor.
Hı hı.
Onu şurada hissetmesi gerekiyor. Burada hissederse zaten her şey kendiliğinden geliyor.
Nur Hanımcığım, ne terapistiyiz biz?
Ben aslında o kadar fazla sistem denedim ve içine girdim ki temelde üç şey söyleyebilirim. Kozmik enerji, Kundalini Reiki ve nefes teknikleri.
Nefes teknikleri önemli ama aslında yani e, vücudun metabolizmasını doğru çalıştırabilir.
Evet. Evet.
Ruhu çalıştıracağı gibi.
Çünkü hayat nefesle var, nefesle sonlanıyor, nefes son alanı.
Ama yalnızca e, bedensel anlamda değil, ruha da çok iyi gelecektir. Doğru soluklanmak lazım.
Önce fiziksel açılım, sonra duygusal, sonra ruhsal zaten geliyor.
Geliyor mu?
Evet.
Türkiye ne olacak sence? Yakın tarihte.
Bunun için çok ben de öngörüler dinliyorum ve bazen karıştığım zaman oluyor ama her zaman en iyisinin olacağını biliyorum. Çünkü çok fazlasıyla hani savaşlardan, yıkımlardan çıkıp kendini yeniden yaratan bir milletiz, bir devletiz.
Hem de hem de öne, çok önemli toprakların sahibiyiz.
Evet.
Dünyanın merkezi.
Evet. Çok inanıyorum ben içinde bulunduğumuz kutsal topraklara.
iki bin yirmi üç bambaşka bir bize güzellikler sunacak.
Hem bireysel hem kolektif.
Onun için ben çok inanıyorum.
Adımını attık.
Evet. Yaşama, bu işlere ne zaman adım attık?
Hmm. Ya her zaman böyle kişisel gelişim kitaplarıyla vesaire ya da çocukluğumdan beri böyle bir farklılık hissediyordum kendimde. O duygusal açıdan ve dışarıdan bakma kendime hani durumum vardı. Ama çalışma hayatına başladığımda diyebilirim. Biraz daha kendi ayaklarımın üzerinde durmaya başlayınca, hani dedik ya otomatik pilot, robotik insanlar gibi işe gidip gelmek yerine kendimi nasıl geliştirebilirim diye önce başkaca hobiler edindim. Sonra dedim ki neden olmasın ya, bir ara enerji terapisti, hani o çalışmalarına gideyim, workshoplarına katıldım. Sonra dedim ki aa, ben bu yolda ilerleyebilirim çünkü ben buradayım, burada yaşıyorum. Ruhum burada. Ve öyle ilerledi.
Peki. Ee, N L P aldınız mı?
Hayır, almadım.
Access Bars?
Sadece danıştım Access Bars için. Onu da almadım henüz. Her şeyde çok fazla atılmayalım ya da belki de zamanı vardır geçmek için, bilmiyorum.
Anladım.
Şimdilik bende olanlar yetiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi de, yani gidilen bu seminerlerin hepsi de aslında Google'da var.
Evet ama ben birebir enerjinin etkiye, o uyumlanmaya çok inanıyorum.
Kendinize yani çok, ben de çok inanırım. Yani ben bir Access Bars falan dinleyebilirim. üç beş tane orada panel dinlesem kafi gelebilir.
Evet. Evet.
Önemli olan o secret, yani gizliliği açmak, şifreyi açmak.
Evet. Evet.
Çok sayıyor mesela kadın. Gelmiş yirmi tane sertifikam var diyor. Nereden sayıyor? Şu N L P'yi aldım, şunu aldım, bunu aldım vesaireye. Aldın da nereye koydun?
Hı hı.
Yani hiçbir şey almadan da bir sürü koyanlar var.
Evet.
Kendini geliştirenler var. Ben insanoğlunun bir hard disk olduğunu ve zekanın oraya e, alındığını ve e, bazen kilitlendiğini düşünüyorum insanların. Hazine gibi o beyin.
Bu özümsemek bence biraz. Kendinde önce özümseyip sindirip hayatına önce uygulamak. Çünkü siz hayatınıza uygularsanız zaten sizinle birlikte yürüyecek insanlar, hani bunu danışanlar olarak söylüyorum. Onlar sizinle birlikte yürüyor.
Nerelisin Nur Hanım?
Efendim?
Nerelisiniz?
İstanbul doğma büyüme ama Ispartalıyım.
Ispartalısınız.
Evet.
Gül memleketi.
Evet.
Peki. Ee, kaç kardeşiz?
Tek çocuk.
Tek çocuk. Şu an İstanbul'da hangi semtte yaşıyoruz?
Ben Kartal'dayım.
Kartal'da.
Evet.
Kartal'dan geldiniz buraya.
Evet.
Oo, biz bir köşedeyiz, onlar bir köşede.
<laughs>
Harika. Ee, peki planlarınız ne gelecek için?
Ben kendime ait inziva merkezi istiyorum. Orada kendi yolculuğuma devam ederken benimle birlikte kimler devam etmek istiyorsa kendi sessizliğini orada bulsun.
Mesela Brezilya'da mesela John diye bir adam var, bilir misin?
John soyadı nedir?
Müthiş. John. Brezilya'da. Böyle pislik işlerle falan uğraşıyor.
Hmm.
Çok başarılı.
Neden olmasın?
Yani arınmak için ideal bir yer.
Evet. Buraya arınmaya geldik çünkü.
Bilgin olsun.
Evet, deneyimlerimiz var.
Uzmanlık alanı ne?
Ben aslında İngiliz Dili Edebiyatı okudum.
Hı hı.
Sonra hep asistan olarak devam ettim kurumsal firmalarda. Halihazırda devam ediyorum Executive Assistant olarak. Bir yandan da kendimi araştırıyorum. Kendi kendime koçluk ederken benimle birlikte olmak isteyenlerle de ilerliyorum.
Peki seninle birlikte olmak isteyenler senin neler yaptığını merak ederler herhalde. Programın sonuna geldik ama ee, neler yaptığını bilmek isterim.
Olabilir. <laughs> Hmm, ya ben dediğim gibi kendimi geliştirmeye hala devam ediyorum. Büyüme yolunda yapacaklarımız çok şey.
Uzmanlık alanı ne? Peki işinde uzmanlık alanı, yani bu terapide uzmanlık alanı ne?
Dediğim gibi kozmik enerji, Kundalini Reiki ve nefes teknikleri eğitmeniyim. Bu üçüyle harmanlayıp ilerlemeye çalışıyorum.
Hı hı. Nefes tekniği, nefes tekniğini ne kadar zamanda mesela öğretiyor biliyorsunuz?
Öğretme demeyelim, online de yapabilirim.
Online mı?
O teknikleri, ödevleri verip kişinin kendisini bulma yolunda bu tekniklerin de bir aracı olacağını düşündüğüm için öyle ilerliyorum. Henüz eğitim verme aşamasında değilim. Destek veriyorum sadece.
Destek veriyorsunuz.
Evet.
Peki, e, onda mesela neler geliyor? Danışanlarınız içerisinde neler var? Yani tacize uğrayan, tecavüze uğrayan, şiddet gören, e, hiperaktif çocuğu olan, ya karamsarım bir türlü de tutmuyor, benim şansım da yok ya Rabbim diyenler mi? Yoksa ya işte bana yaramıyor bu aşk falan, ben o son olandan bende de var çünkü.
Her şey. Hepsi. Evet.
Yani neden olduğunu bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim. Belirli hastalıkları olanlar da var. Hani bunlar kanser hastalığı dahil.
Bizim kozmik enerji grubumuz var. Orada da birçok insana, e, kanal açmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
O kadar mucizevi şeyler görüyoruz ki sonuçlar.
Netflix'te mesela bu konuya değinen o şey vardı.
Zihninizi nasıl genişletirsiniz mi acaba?
Hmm, Netflix'te neydi o çocuk var ya, Murat Boz, onun da oynadığı bir
Ha, evet, Zeytin Ağacı. A- aile dizimi konu alıyordu o da.
Zeytin Ağacı.
Yaptırdım ben kendime.
Öyle mi?
Evet.
Ne çıktı?
Son. Benim annemle kişisel olarak hani o bağda bağımlı olan bir şeydi.
Bilinçaltı.
Evet, bilinçaltıyla alakalı bir şey, bir konu vardı ve evet, zaten sonra kendi evime ve yoluma ayrılma sürecim açıldı.
Çıktı mı? Allah Allah.
Kedimle birlikte yaşıyorum şu anda.
Kedi.
Evet.
Kaç yaşında?
İki.
İsmi ne?
Luna.
Buradan selam söyleyeyim.
Luna.
Nuna, anneyi izlersen öpüyorum. Ben hayvanlara bayılıyorum.
<laughs> Beni evde bekliyor.
Gördüm bir tane benim kahramanım var. Pulim.
Evet, gördüm, o da çok tatlı.
Pulim çok yani. E peki hayvanlar ne yapıyor? Bu terapilerde bizim işimize yarıyor mu?
Benim kızım bana bir buçuk aylıkken geldi ve anneden erken ayrıldı.
Enerjini alıyor mu? Eve gel yapıyor benimki, yalıyor.
Alıyor. Yapıyor.
Geliyor gıgılarıma falan kendini sevdiriyor, açıyor falan.
Yani çok komik gelebilir ama Luna benim elimi ve kulağımı yalamayı çok seviyor. Neden bilmiyorum.
Benimki hemen dudak öpüyor.
<laughs>
Gözlerimi yalıyor. Anne benden başka kimseyi görme diye gıgımı öpüyor.
Evet.
Geliyor ondan sonra koynunu koyuyor buraya böyle gıgışını.
Evet.
Burada bir de birisi bak gel gel diyor mouse'dan hırr yapıyor, hırr yapıyor.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, hem benim evet enerjim oluyor.
Annemden alma beni diyor.
Sabahları böyle patisini buraya koyuyor, severek uyandırıyor. Öpüyor, motorlar, o motor dediğimiz o gırır şey açıyor. Hem de beni bana yansıtıyor. Ben onu terapi ederken o da bana yansıtıyor.
Baba ne iş yapıyor?
Babam şu an marangoz emeklisi ama farklı bir firmada da yine hani böyle ofis boy gibi diyebiliriz. Çay kahvede gelen müşterilere hizmet ediliyor.
Harika. Ee, bir de şey vardır böyle, bütün herkesin babası fabrikatör olacak diye bir şey yok.
Yok.
Hayat bir bakarsın seni fabrikatör eder. Çünkü e, üretmek yalnızca e, fabrika sanayi anlamında değil, üretme, üretme merkezi.
Evet. Çünkü burası deneyim evreni.
Harika. Onlar nerede oturuyor?
Onlar daha yine Anadolu yakasında farklı bir semtteler.
Hı hı.
İki seneye yakınlaştı ben de böyle kendim.
Nerede?
Ümraniye'deler.
Onlar Ümraniye'deler. Sen Kartal'da yaşıyorsun.
Evet.
Harika. Peki e, ailenin tek çocuğusun.
Evet.
Ay, çok da şımarık büyütülmüşsündür. Öyle mi?
Hayır.
Öyle mi?
Ben kendim şımarık olayım ya da bazı şımarık alanlarım olsun diye kendim zorladım.
Aşkla aran nasıl?
Aşık olmayı, sevmeyi, sevilmeyi çok seviyorum.
Sevmeyi mi daha çok seviyorsun, sevilmeyi mi?
İkisi bir olunca. Ve şu an aşığım.
Kay, öyle mi?
Evet.
Ben de. Ama ben ayrıldım.
<laughs>
Ayrılalı bir ay falan oldu.
Bir belirsiz durumdayım ben de ama hala seviyorum ve aşığım.
Ee, yani ne yapacağımı da bilmiyorum. Şey oldu. Nisan geldi, baharlar açtı. Mart ayında soğuktu. Yüreğim ısınsın istedim. Nisan geldi, bahar açtı. Çiçekleri gördüm. Ben de açmak istedim. Mayıs'ta baharın geldiğini müjdeleyen bir sürü şeyler oldu.
Evet.
Haziran'da güneş tepemize vurdu. Temmuz'da sıcaklık içimize vurdu.
Doğum günü.
Ağustos'ta yüreğim öyle güzelleşti ki, ama maalesef sonunda tam yaz biterken Eylül'ün habercisi, yağmurun habercisi, soğuğun habercisi geldi. Ekim geliyor. Ellerimiz yavaş yavaş üşüyecek. Üzerimize bir şey alacağız.
Ama Kasım'da aşk başkadır.
Yeniden Kasım'da, Kasım'da aşk olunabilir.
Evet.
Ben e- Ekim'de de olmak istiyorum. Eskiden çok beklerdim. Birinden ayrıldıktan sonra hep birini beklerdim. Şimdi beklemek istemiyorum.
Bugün hangi meditasyon yaparken cümleyle karşılaştığımı söyleyeyim. Love will sometimes look like letting go. Yani bazen bırakmak gerekir.
Ah, hayatı, akışına, geçmişe.
Hayatı, o insanı, o anki durumumuz, sorguladığımız şey neyse. Hani o belirsizliğe atılmak dedim ya.
Hı hı hı.
O kadar kısa bir süre içerisinde ben de aslında Eylül başında yükseldim, tattım her şeyi falan derken bir baktım şu an belirsizlikteyiz. Ama onu da seviyorum. Hala seviyorum.
Hmm, ne iş yapıyor?
Hmm, satış distribütörü diyelim. Danışmanlık yapıyor.
Branşı ne? A, oto.
Maden. Maden.
Maden.
Hı hı.
Hmm, altın kuyumcu falan gibi.
Yok, hayır değil. Ha, o mühendis, o farklı maden mühendislerinin kullandığı araçlarla vesaire alakalı.
Kepçeler, mepçeler falan.
E, Evet hani onların yaptıkları ölçümler falan bir şeyler, evet.
Blum, blum diye. Bir tane kepçeci fanatiğim vardı benim. Habire yazıyor, habire yazıyor. Başkalarının isimlerini de kullanıyor, onu da biliyorum. Çok geçmişimden değil, artık gelecekten bir şeyler istiyorum.
Önemli olan kendinize daha çok yakınlaştırması, size destek olması. O varsa okeydir.
Her şey güzel olsun. İyi ki geldin.
Ve oldu, oldu, oldu. <chuckles>
Çok keyifliydi sohbet.
Evet, ben de çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Var mı söylemek istediğin bir şey? Ya şunu konuşmadık, çok isterdim bunu da sorman dediğin.
Kendimiz olmaktan hiçbir zaman korkmayalım ve o coşkuyu yaşayalım.
Yaşayacağız mı sence?
Evet.
Peki.
<chuckles>
Efendim size çok güzel şeyler yaşamanız için Nur Şen hanımefendi bir terapist. Bana da iyi geldi ruhuma. Enerjisi çok güzel. Şereflendirdim programı.
Çok teşekkür ederim ben.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.